Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte aa, son takviyelerimiz derken bunu koymayı unutmuştum. Arkadaşlar son takviyelerimizle maç yapacağız. Ben denemek için şu adamımızı aldık. Bu adam da Daramy değil de böyle e, Kane yerine koyalım. Ondan sonra bir de şöyle Musiala yerine de koyalım arkadaşlar. Hemen maça geçelim. Bay bay. Evet arkadaşlar, maça geçiyoruz. Of! Çok güçlü bir rakip geldi. Ama bizim için güçlü güçsüz önemli değil aga. Neredesin? Of! Ya şu Salah kartını beğenmeyen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. O kartı beğenmeyen var mı? Yorumlara yazın ve Casillas. Ah, kalecisine bakın. Yüzde Salah'ı var. Biz takımımızdayız kanka. Biz en güçlü biziz. Nokta com. Bu nerede oynuyor? Sola açıkta oynamıyor. Arkadaşlar ama durun. Salah, santrfor şöyle şöyle yapsak ama Dominguez de oynamıyor arkadaşlar. Neyse ben bir takviyelerimizi yapalım, hadi geç. Evet arkadaşlar, maça geçelim. Şöyle e, takviyelerimizi denemek için dedim arkadaşlar. E, Toni Kroos ofensif orta sahada, Salah'ı sol gifiye aldım. Dominguez de sağ kanat, hadi maça geçelim. Evet arkadaşlar ve Kolomo stadındayız. Kolomo sahamızdayız, maça başladık. Rakipteki o iyi Salah var. Her zaman olduğu gibi. Muhammed, Muhammed Salah. Salah'ı çok iyi kullanamayacağız herhalde diye düşünüyorum bu maç. Ama bizim Salah daha iyi hocam. Ben o Salah'ı da çok severim. Derken bir araya görsek. Derken Patrick Vieira yolla Neymar'a. Neymar kaldı. Neymar karşı karşıya Neymar. Neymar, Neymar. Neymar kaleci Casillas, penaltı. Penaltı arkadaşlar, penaltı. Penaltı. Ve kırmızı kart yok, sarı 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 olamaz. Olamaz, olamıyor diyoruz. Şuraya vuracağım arkadaşlar. Haydi. Neymar ve ters köşe. Neymar Junior. Penaltıda gol. bir sıfır öne geçtik arkadaşlar. Ve arkadaşlar rakip golü buldu. O da Santos Neymar'la golü buldu. Golü inceleyelim hemen. Burada büyük hata ve top ağlarda. Ve arkadaşlar gol. Golü bulduk. Neymar'la arkadaşlar topu sürdüm. O ara video kapalıydı arkadaşlar. Çok zaman geçmesin diye. Bunun için çok özür diliyorum arkadaşlar. Yani çok özür dilerim. Golümü tekrar göstereceğim. Yani buna kalitesizlik dersiniz bana, haklısınız. Her konuda haklısınız yani.
Sırf yani video çok uzun sürmesin diye, siz de çok sıkılmayın diye yapmıştım. Ama olsun. Toni Kroos geçti Neymar'a. Neymar kaleci. Nefis kurtardı. Neymar müthiş bir performans sergiliyor şu an. Bellingham aldı rakip. Bizde de hep eski oyunculardan oluşmakta kadro. Faul. Faul, faul, faul. Nefis bir noktadan faul kazandık. Neymar'la şöyle. Girmedi ya. Arkadaşlar kötü bir free kick vurdum. Neymar Junior ile. Dominguez'i siz sevdiniz mi ben bilmiyorum. Ama Neymar, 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 of! Harika bir şut sol ayağıyla çıkardı ama olmadı. Kanka Neymar yine kaleci Casillas. Geçiş yok diyor sana diyor ama iki gol de Neymar'la bulduk ben. Kanka şu arkada şu oyuncuları görsek. Şöyle görsek. Yolla. Patrick Vieira, Levent, Mercan. Son anda kaleci. Arkadaşlar şimdi free kick. Abi Neymar nerede lan? Duran topları kullanan veririz Neymar. Neymar babayı göster bana. Neymar baba. Şimdi arkadaşlar taktiğimizi yapıyoruz. Ekran değiştir, kısa köşe vuruş gel. Ne kadar hızlı yollarsanız o kadar kar edersiniz. Dışarıya plasem. Dışarıya. Dışarıya. Iker Casillas nefis bir maç çıkarıyor. Yani Zico, Zico Bellingham ya yapmayın hocam. Helal. Bir yere dikkat. Dikkat araya Messi'ye, Messi, Messi. Messi ve top ağlarımızda. Arkadaşlar sizle hemen golümü göstereceğim. Bakın. Bu Neymar'la ters köşeye penaltı. Bu değil de ben direkt şeyi göstereceğim arkadaşlar. Bu da değil. Hemen iki saniye sürmen lazım. Ha buydu herhalde. Evet bu. Evet arkadaşlar şöyle plase vurdum, böyle gol oldu arkadaşlar. Neyse hadi maça geçelim. Evet arkadaşlar maça geçtik. Neymar Junior'ımız bir harika yarattı bu maç. Toni Kroos bıraktı Neymar'a. Rakip ne ballı bir rakipmiş. Arkadaşlar rakibin iki golde şansa yani.
İki kişiden birinin hatası oldu. Dominguez. Biz Salah sevdalısıyızdır. Salah bırak. Neymar'a. Neymar'dan Levent. İçeriye kat ediyor. Toni Kroos son anda. Son anda. Arkadaşlar bu arada videolarımı beğeniyorsanız şuraya boş bıraktın kardeş. Zico neler yaptı? Zico! Oo, harika kurtardı kaleci Zico. Şu an menajer paketi var bu adamın. Ve neler yapıyor? Kurtarışı izleyeceğim. Zınk bununla. Arkadaşlar bu arada ben kısa Mar kaleci Iker Casillas. Taktiğim mantıklıydı bence arkadaşlar. Sizler için nasıldı? Hemen yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu taktiği kullanacak mısınız? Toni Kroos tek top Zico'ya. Zico gidemedi. Gidemedi Salah. Arkadaşlar rakip bize çok sert bir faul yaptı. Şimdi hemen bu faulü kullanacağım. Oh hocam hadi. Hayır. Direkt. Ferdi dışarıya ya. Nasıl direkt? Direkten döndü ya. Ah. Toni. Toni yolladı Dominguez. Dominguez. Dominguez ya hocam yeter artık. Bir faul yapma ya. Salsaydı rakip onu atardım ben var ya. Bir çekil ya Salah. Arkadaşlar o Neymar'ın free kick. Olamaz böyle bir şey. Olabilir mi böyle bir şey? Olamaz. Salah, Salah, Salah. Yolladı araya Neymar'a, Neymar. Neymar gidiyor. Neymar'a açalım güzel ama işi bitiremiyor. Şimdi Zico dışarıya, dışarıya. Abi bu maç uzatmaları gidemez. Anlıyor musunuz? Yani Delight, yani bu maçı hak eden biziz. Bunu hepimiz farkındayız. Toni Kroos, Neymar alırsın.
Ah. Toni Kroos, Toni Kroos dikkat. De Ligt. De Ligt yolla. De Ligt yapma De Ligt. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Dikkat edelim. De Ligt aldı. De Ligt, De Ligt gidiyor. De Ligt. Ortada boş. De Ligt. Nasıl pas atacağız? Salah tek top. Şimdi Levent. Ah, keşke atmasaydım. Levent aldı. Levent araya doğru Salah. Salah, Salah, Salah gidiyor. Marquinhos ya hayır. Toni Kroos alamadık topu bir arada. Araya yollayabilir rakip. Şu topu ben bir alayım. Arkadaşlar maça geç. Evet arkadaşlar ikinci yarıya geçtik. Hemen şöyle santra taktiğini yapalım. Solda boşluk Dominguez. Nefes atlattı Dominguez. Çevirdi. Şut dışarıya Zico. Yapma şunu Zico. Arkadaşlar bundan sonra bu şu otuz beş otuz dakikalık şeyleri fullden çekeceğim. Zico. Tek top Toni Kroos. Zico'ya. Zico. Rodrigo. Neymar kaleci. Dede ben video çekiyorum da videom bitti. Evet arkadaşlar şimdi kullanıyoruz. Ekran değiştirdik. Kısa köşe vuruşu. Hemen geliyor Neymar'ımız. Yolladık Neymar'a. Neymar yolladı Ferdi'ye. Ferdi çeviremiyor. Patrick Vieira aldı. Vieira. Vieira yolluyor. Şimdi Toni Kroos vurdu. Iker Casillas. Iker Casillas kurtardı. Faul arkadaşlar. Bellingham. Bellingham. Şimdi gidemedi arkadaşlar. Neymar. Tek top Salah Neymar'a. Yine geçemiyoruz. Bellingham'a dikkat. Bellingham'a dikkat. Kanka hadi ya. Üf. Bitir şunu. İşte bu kadar. Türk gururumuz Ferdi. İkinci yarıya geç. Evet arkadaşlar ikinci yarıya geçtik. Hemen Bellingham yolladı Neymar'a. Neymar. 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 Açama dışarıya vurdu. Dışarıya vurdu. Oh. Var ya bunu yeseydik öyle üzülürdüm ki arkadaşlar. Uf, dışarı vurdu.
Da bir tık defansa çıkabilsek bence çok mantıklı arkadaşlar. Şimdi Dominguez vur kafayı kanka. Neymar'a. Neymar Dominguez'e. Dominguez Neymar sana atmıştım ben. Sıkıntı yok ama Neymar. Yolla yolla Neymar. Patrick Vieira. Şimdi Salah. Nito'dan cross vurdu. Ya kalecisine bak adamın. Bu kaleci dokuz rating almazsa yani bu oyun futbol bilmiyordur. Futbol oyundur ama futbol bilmiyordur. Dikkat dikkat Neymar'a, Neymar'a dikkat. Neymar'a dikkat, Neymar'a dikkat. Bellingham'a da dikkat. İşte bu. Uzaklaştır kanka. Dakika yüz on altı. Salah tut o topu, Salah tut. Bol heyecanlı maçta. Bunlar da oluyor yani. Yoay tut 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 tut. Cancelo tut. Tutun adam Patrick Vieira yolladı. Kroos oraya Neymar'a geçmiyor. Helal. Vieira ve penaltılara geçiyoruz. Evet arkadaşlar. İşte kritik nokta burası. Neymar'ımız geliyor. Ortaya vuracağım. İşte bu kadar. Gol. Golü bulduk. Neymar'la ortaya vurduk. Bu rakip köşeleri seviyor gibi. Ortaya vurma imkanı var ama bence buraya vuracak. Ters köşe. Rakip ters köşe yaptı. Aslında oraya vuracak daha olabilirdi. Salah geliyor. Ben yine ortaya vuracağım. Haydi. Gözümle kapattım ortaya. İşte bu. Yine bilemedi rakip. Uf, haydi. Haydi kanka, Mbappe geliyor. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Hızlı gelme Mbappe. Buraya vuracak. Ah! Hayır. Olamaz. Olamaz. Şimdi arkadaşlar şu köşeye vuracağım. İşte bu. Ters köşe. Yine ters köşe. İki takım da golleri ardı ardına buluyor. Neymar. Rakibin Neymar'ı buraya vuracak. Ya yine ters köşe. Bir türlü bilemiyoruz. Artık arkadaşlar son. İşte bu. Gol. İlk o köşeye vuracak gibiydim. Ama sonra ortaya vurdum. Salah haydi kaçır. Kaçır şu penaltıyı Salah. Buraya. İşte bu kadar. İşte bu kadar Oliver Kahn. Oli kurtardı Oli. Şimdi de şu köşeye vuracağım. Haydi.
Gol ve bitti. Bitiyor arkadaşlar. İşte bu kadar. Goodbye Manchester United. Goodbye. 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 Goodbye Manchester United. Bu maçta her şey var. Goodbye Manchester United. Goodbye to you. Goodbye to you Manchester. Goodbye to you. Evet arkadaşlar. Bu videoda da ağlamak istiyorum. yedi nokta beş dereceyle yaptım. Ve rakibin Casillas mı? Max Casillas yapmış. Hemen önemli anlara bakalım. Burada arkadaşlar Neymar'la bir penaltı ters köşe. Hop. İşte bu kadar. Bakın gelişe bakın. Bir Santos Neymar, bir de Legendary Barça. Hop ters köşe. Burada rakip de çok şanslıydı. Burada topu ağlara yolladı. Bunu geçelim hemen. Biz kendi gollerimize bakalım. Burada arkadaşlar işte izleyemediğiniz gol ilk başta. Neymar plase doksana. Ben bu maçta en çok Neymar'ı sevdim. Burada da rakip Messi ile şanslı bir gol attı. Ah be. Neyse geçelim bunda. Burada Neymar'la bir yapıştırdık. Ah. Bu maçın kırılma anlarından biriydi. İlk takım içinde eğer kurtaramasaydı iş biterdi. Burada Kroos'la vurduk. Aslında bir free kick şutumuz daha vardı. Kroos'un şutu yumuşaktı. Neymar da attı arkadaşlar. Bu videomuz burada sonuçluyorum arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar için lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.